Herkese merhabalar. Bugün elimizde bir liste var. Arka tarafında da önceden çizdiğimiz şemalar varmış. Bu yine merak ettiği listelerden bir tanesi. Yapmış olduğumuz Volkswagen Volt karavanın maliyetleri. Kalem kalem tüm maliyetleri hem de. Bu maliyetlere bakarak içerisinde tabi burada şöyle bir şey de var. Bunu da size söylemem lazım. Şimdi biz maliyetleri yazarken bu karavanı yaparken arada geçen sürede bu karavanla sağa sola gittiğimiz zamanlar yaktığımız yakıtlar dahil, yediğimiz içtiğimiz, zaten üç kişi çalışıyoruz. Furkan, Recep abi, ben. E, kendi yediğimiz içtiğimiz yemekler de dahil. Bunları da ben hesaba kattım. Çünkü bütün yaptığımız maliyetler, yani benim bu karavanı yaparken harcadığım ben bütün paraları hesaba koydum. Tabi bu karavan için harcadığım paralar normal diğer giderler değil. Ve bu size sayacağım maliyetlerin arasında ben sadece kısım kısım size belirteceğim ama bunun o kadar çok detayı var ki tüm detaylarını şu an zaten not almam mümkün değil. Çünkü bin bir çeşit malzeme kullandık ama kalem kalem hangilerine başlık olarak ne kadar harcadığımızı çıkarabiliriz net olarak. Şimdi ilk olarak arabamız Volkswagen Volt iki bin dört model iki nokta beş turbo dizel ve dört yüz on iki bin kilometrede. Biz arabayı elli iki bin beş yüz liraya aldık. Afyon'dan aldık elli iki bin beş yüz T L'ye. Arabayı aldıktan sonra iki yüz yetmiş beş lira notere harcadık. Bugüne kadar toplam üç aylık vakit var. Yani bu karavanı yapmamız bizim üç ay on gün olmuş. üç ay on günde yapmışız. E, yasaklardan dolayı çalışamadığımız günler olmuştu biliyorsunuz. Yakıt olarak da dediğim gibi üç ay on günlük süreçte toplam üç bin iki yüz liralık yakıt harcamışız bu araçta. Yani sağa sola gitmelerimiz, işte sanayiye git, Adapazarı'na git, gel, olmadı taktır falan filan, sürekli çalışma yerine, e, iş yerine git gel git gel, arabayı da sürekli götürdük tabii. üç bin iki yüz liralık bir yakıt harcamamız var. üç bin üç yüz liralık da üç ayda harcadığımız yemek masrafımız var. Tabii bu üç bin üç yüz lira üç kişinin toplam harcadığı yemek masrafı. Bunun haricinde aracımızla ilgili tamir, ağır bakım ve parçaların süreci vardı. Bu süreçte de e, tamir ve bakıma iki bin iki yüz kırk lira bu aracın biz ağır bakımına harcadığımız para. Tabii bu hem bakım hem de bazı arızalı yerler vardı. Arızalı yerlerin tamiri için harcadığımız paralar. Sonra bin sekiz yüz elli lira nalbura harcama yapmışız. Bunun içinde neler var? Bunun içinde çok fazla şey var aslında. Çünkü sürekli nalburdan otuz lira, elli lira, otuz lira, elli lira, kırk lira, yirmi lira, on lira derken toplam bin sekiz yüzü bulmuş. Bunun içinde Dyson var, zımpara var, ispiral taşı var, matkap uçları var, civatalar var, borular var. Çok fazla şey var. Tek tek saymamız mümkün değil ama nalbur olarak harcadığımız para bin sekiz yüz lira. yedi yüz elli lira boya malzemelerini harcamışız. Tiner, antipas, boya gibi boya ile ilgili işte fırçası falan, bunlara harcadığımız masraflar yedi yüz elli lira. Tabi bu e, aracın kendi metalik bölümlerine harcanan para. bin sekiz yüz elli lira elektrik malzemelerinde kullanmışız. Elektrik malzemelerinde şöyle bin liraya, dokuz yüz liraya falan da mal edebilirsiniz ama biz biraz farklı biliyorsunuz. E, elektrik tesisatında görürseniz yanmaz ve kalın kablolar kullandık. Tamamı halojen kablo ve yanmaz kablodur. Oluşabilecek durumlara karşı halojen kablo kullandığımız için biraz daha maliyetli oluyor. bin sekiz yüz elli lirada bu kablo tesisatına, elektrik tesisatlarına, işte spot lambalarına vesaire bütün elektrikle ilgili malzemelere verdik. iki bin lira gibi bir elektrik bağlantılarında harcadığımız, elektrik bağlantılarının yapımında e, en başından en sonuna kadar iki bin lira gibi bir maliyetimiz oldu işçilikte. bin yedi yüz elli lira su tesisat malzemelerine verdik. Su tesisat malzemeleri işte aracın içerisindeki tesisat çekerken kullandığımız bütün malzemeler, hepsine bin yedi yüz elli lira harcamışız. bin beş yüz lira aracın e, dış reklamı, işte içerisindeki film kaplamaları, aralarda dekota kaplamaları yaptık.
Duşakabinin kaplanmasında, kaplama ve döşemelerle ilgili kullandığımız bazı malzemeler vardı. Bununla ilgili reklam aşamasında da bin beş yüz lira bir harcama yaptık. altı yüz elli lira aldığımız malzemelerin, sürekli gelen giden malzemelerin kargolarını ödedik. altı yüz T L perdeleri ödedik. Aracımızın içindeki perdeleri zaten biliyorsunuz. Şu perdeler. Bunlardan arkada iki tane var. Solda ve sağda. İçeride solda ve sağda iki, üç tane var. Toplamda beş tane bu perdelerden. Store gibi bir perde. Bunlara toplam altı yüz lira vermişiz. bin dört yüz elli lira araç içerisindeki alüminyum parçalara vermişiz. Bunlar işte şu siyah parça mesela bir. İçeriye doğru geçersek şu köşe bentler gibi. İçeriye doğru girelim. Bu kapıların kenarlarındaki alüminyumlar. Biz alüminyum biraz fazla kullandık galiba. Alüminyumların hepsine de bin dört yüz elli lira harcama yaptık. Mobilya malzemelerinde işte mutfaktaki masif panel, M D F'ler, yan döşemelerdeki M D F'ler, sekiz milim, on sekiz milim M D F'ler ve tamamı bütün malzemeler üç bin dokuz yüz elli lira. Kulpu, civatası falan hepsi içinde. üç bin dokuz yüz elli lira bir malzeme parası harcamışız. üç bin yüz lira da mobilyanın işçiliğini harcadığımız para. Demirci de bin dört yüz elli lira demirciye para ödemişiz. Demir olarak da şu teras katını biliyorsunuz. Teras katı için aldığımız demirler var. Onun haricinde yukarıda bir projeksiyon cihazı kurmak için yaptığımız ek demirler var. Arabanın içerisinde işte yatağın altına kurduğumuz demirler var. Yani bütün arabanın demirle ilgili olan bütün parçalarına bin dört yüz elli lira harcamışız. dört bin iki yüz elli lira sanayide harcadığımız paralar var. Sanayide yapılan çok iş var biliyorsunuz. Sanayide de sürekli farklı farklı dükkanlarda işte kaynaktı, düzeltmeydi, montajdı, terasın montajı gibi mesela. Bu alanlarda da dört bin iki yüz elli liralık bir sanayide masraflarımız var. Tabii bunun içinde dört bin iki yüz ellinin içinde arabanın işte elektriksel olarak bir arızası oldu mesela. O arızayı gidermek için e, gittik. İşte otomatik kapı için bir tane kumanda aldık. Otomatik kapı açılıp kapanmıyordu. Onu düzelttirdik. Arka kapı ayarlarını yaptırdık vesaire vesaire. Yani sanayide bunun gibi birçok işlem var bu dört bin iki yüz ellinin içinde. Güneş panellerimiz iki tane yüz doksan watt monokristal hemen üzerimde gördüğünüz gibi. Bunlara bin üç yüz lira verdik. İki tanesine bin üç yüz lira verdik toplam monokristal. Artı yüz lira da işte bunun konektörü var, kablosu var, güneş panel kablosu. Onlarla beraber toplam güneş panelleri için harcadığımız para bin dört yüz lira. Akıllı invertörümüz var hemen burada. bin wattlık tam sinüs akıllı invertör. bin yedi yüz elli liraya bunu aldık. Hemen arka tarafa geçelim. İçeride bir tane sağda hidrofor pompası var. Şöyle. Evet, hidrofor pompamız bu. Dakikada on sekiz nokta dokuz litre olan model. beş yüz liraya hidrofor pompasını aldık. Buzdolabımız var. Buzdolabımız Regal marka. dokuz yüz liraya buzdolabını aldık. sekiz yüz elli liraya televizyonumuzu aldık. L G marka. Hemen sağ tarafta şu camlar var. Küçük camlar. Bunun aynısından bir tane de banyoda var. iki yüz, iki yüz, dört yüz lira. dört yüz lira da bu camlara harcadık. Bir tane genleşme tankımız var. Hemen bagajın altında. Evet, solda bir tane genleşme tankı var. Şu yüz elli lira bunu harcamışız. Pis su deposu var aracın altında. yedi yüz lira bunu harcadık. yedi yüz lira bunu harcadık. Temiz su deposu hemen yukarıda sağda. yedi yüz elli liraya temiz su deposunu aldık. Bu davlumbaz üstü temiz su deposu davlumbaz üstünde. Yani direkt yarısı davlumbaza denk geliyor. Pis su deposu da direkt şaselerin aradaki boşlukları var. Tam oraya oturtabiliyorsunuz. Volkswagen Volt'a göre uyumlu. Bir tane dış duş aparatımız var burada. Bunu zaten göstermiştim size tanıtım videosunda. iki yüz elli liraya bunu almışız. bin dokuz yüz lira soldaki termodinamik hermetik şofben diye geçiyor. bin dokuz yüz liraya bunu aldık. üç yüz elli lirada bacalarını harcadık bu arada. Tüpler ve aparatları var. Hemen bir tane solda tüp dedantörü, aynı zamanda ocağın altında da bir tane tüp ve dedantörü var. Bunun boruları falan hepsi, depozitosu falan üç yüz elli lira yapıyor. Bir tanesi, iki tane tüp var bizde.
Arkada şofbende ve önde ocağın altında. İkisi toplam yedi yüz lira yapıyor. Şöyle bir evyemiz var. Evyemize üç yüz T L harcadık. Hemen üstündeki siyah musluğa iki yüz elli T L harcadık. Yerdeki keresteler ve yukarıdaki lambirler hepsine toplam bin üç yüz elli lira harcamışız. Tabi bu bin üç yüz ellinin içinde bunları aldık. Yanında işte boyasını aldık, ahşap macununu aldık vesaire, hepsi içinde. Şamandıra ve göstergeler var hemen burada. Evet, bu göstergeler İki tane pis su deposu ve temiz su deposunun göstergeleri. Aynı zamanda bu göstergelerden arkaya giden iki tane de şamandıra var. Bir tanesi temiz su deposunun içinde, bir tanesi de pis su deposunun içinde. Bunların tamamı dokuz yüz elli liraya aldık. Isı yalıtım malzemesinde kauçuk malzeme kullandık biliyorsunuz. on sekiz milim kalınlığında. Arka tarafı bir tarafı kauçuk, yapışkanlı kauçuk, diğer tarafı da bir tarafı yapışkanlı kauçuk, diğer tarafı da alüminyum folyo ile kaplı bir izolasyon malzemesi ve gerçekten memnun kaldığımız bir malzeme. Bundan biz toplam üç top aldık. Küçük bir miktar arttı. bin beş yüz elli lira da bunlara verdik. Tavanda bir camımız var. Karavan heki olarak geçiyor. Buna yedi yüz lira harcadık. Arabanın karavan sigortası için bin yedi yüz elli liraya karavan sigortamızı yaptırdık. Arabanın tamiri ve bakımı esnasında gerekli olan, düzeltilmesi gereken parçalar vardı. Yenilerini almamız gerekiyordu. İşte rottu, rot başlarıydı, rotillerdi gibi. Bu parçalara da iki bin yedi yüz elli lira vermişiz. Önde bir koltuğumuz var biliyorsunuz. Katlanıyor. İstediğiniz zaman açılıyor. İsterseniz ara geçişte kullanabiliyorsunuz. İsterseniz koltuk oluyor, isterseniz kapanıyor ve bardaklık olarak kullanıyoruz. Evet, bahsettiğimiz koltuk bu. Bu şekilde katlanıyor ve açılıyor. Bu koltuğa altı yüz elli lira verdik. Altta Webasto'nun çıkışı var. Webasto'nun kendisi de ön koltuğumuzun, oturma koltuğunun altında. Buna da, Webasto'muza da üç bin iki yüz elli lira verdik. beş kilowattlık bir Webasto. Duşakabinimize bin dokuz yüz lira verdik. Tüm duşakabine. Evet. Duşakabinimiz bu şekilde. Polyesterden direkt özel yapım bir duşakabin. bin dokuz yüz lira buna harcadık. Bir bu yatağımız var. Solda ve sağda oturak minderleri var. Aynı zamanda bir tane de istediğimiz zaman terasta, istediğimiz zaman da yavru yatağı çektiğimizde onun üzerine koymak üzere olan bir yatağımız var. Toplam bütün yataklara ve minderlere bin üç yüz lira harcadık. Tuvalet, portatif tuvaletimiz var. altı yüz elli liraya aldık. Onu da gösterelim Furkan. yirmi litrelik bir portatif tuvalet. Evet. Bu kağıtlardan küp olarak satılıyor. Bir tane kare olanı yirmi beş lira. Biz bundan toplam yüz elli T L'lik almışız. sekiz yüz lira su tesisatının bütün yapımında, bütün verdiğimiz işçilik, yapımına verdiğimiz bütün işçilik sekiz yüz T L. Proje ve T S Y aşaması. Yani T S Y'ye bir miktar para ödüyoruz. Bir de proje için mühendise para ödüyoruz. Bunların toplamına bin T L harcadık. Motorlu taşıtlar vergisine iki yüz beş T L verdik. Muayene için üç yüz yetmiş beş T L harcadık. Muayeneden geçtikten sonra biliyorsunuz yeniden ruhsat almak gerekiyor. Bu ruhsatı da iki yüz otuz T L vererek karavan ruhsatına dönüştürdük aracımızı. Ahşap için işte burada bazı süslerimiz var. Şöyle işte burada bir kitaplığımız var. Böyle ahşap ve süslemelere, desenlere de iki yüz elli lira para harcadık. Döşemelere, ön koltuk döşemelerine toplam bin beş yüz elli T L para harcadık. Toplamda bu döşemelere orta kapı döşemesi, ön kapı döşemeleri ve altları, bütün döşemelere bin beş yüz elli lira para harcadık. Nevresimlere iki yüz otuz lira verdik. Şu arka taraftaki nevresimler koyun postu dahil değil tabi. Bu kendimize ait. Onu vermiyoruz maalesef. Ayakkabılığa iki yüz elli lira verdik. Hemen arkanda Furkan. Metal ayakkabılık. iki gözlü. Toplam dört ayakkabı sığdırabilirsiniz.
Kilitlidir. Evet, bu şekilde açıp kullanabilirsiniz. Hemen yukarıda bir klima menfezi var. Bu menfezi de iki yüz T L'lik bir masrafla yaptık, boyadık ve klimanın olduğu bölüme taktık. Burada dediğim gibi ben size aslında bahsettiğim şeyler biraz üstünkörü. Yani burada aslında o kadar çok detay var ki. İşte bunun askılığı var, çocuk kilitleri var, yapıştırıcılar var. Bazı bölümlere koyduğumuz ekstradan aldığımız cıvatalar var, menteşeler var. Yani böyle saymadığımız, belki nalburdan aldığımız veya sağdan soldan aldığımız yüzlerce şey vardır. Ben tüm detayları size aktaramamış olabilirim ama kategori olarak hangi kategoriye ne kadar harcadığımız net olarak belli. Harcadığımız bütün masraflar bunlar. Bu da toplamda yüz on dokuz bin sekiz yüz beş T L yapıyor. Yani bizim bu araca bu hale getirmekte bütün harcadığımız para yüz on dokuz bin sekiz yüz beş T L. Şimdi bu araçla ilgili bir satış rakamımız var elbette. Şöyle, biz kendimiz bunu üç buçuk ayda yaptık. üç ay on günlük bir süreç geçti. Bu karavanla ilgili bütün maliyetleri size söyledik. Tabi burada atladığımız şeyler illaki vardır. Fazlası vardır ama eksiği yoktur. Ona emin olabilirsiniz. Bu karavanı yaptık. Elbette bu karavan satılacak ve tekrar bu karavandan sonra yeni bir projeye başlayacak mıyız? Evet, başlarız. Bu karavanımızı sattığımız gibi hemen yeni bir projeye başlayacağız. Yani umarım takipçilerimizden biri alır. Tabii biz bu karavanı birkaç ortak yaptık. Hepimiz hep beraber üç kişi mücadele ederek yaptık. Tabi işin arka yüzünde görünmeyen abilerimiz de var. Bize yardımcı olan. Ümit abi var, Furkan var, Recep abi var. Toplamda tam bu işin altında aslında görünen dört kişiyiz ama görünmeyen abiler de var. Hepsine çok teşekkür ederim. Karavanımız tamamlandı. Maliyetimiz yüz on dokuz bin sekiz yüz beş lira. Satışı için aklımızda bir rakam var. Hemen bu video ile beraber zaten açıklamada size ilan numarasını atıyorum. Oradan ilana bakıp bütün özellikleri tekrar detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Ayrıca bu karavanı alırsanız veya aldığınızda satacak olursanız bundan beş yıl sonra da on yıl sonra da karavanın hangi aşamalardan geçtiğini, hangi malzemeler kullanılarak yapıldığını tüm detaylı şekliyle izleyip görebileceksiniz. Sattığınız zaman da bunu referansınız. Bu videonun ardından hemen açıklama videosunda linki veriyorum. Oradan da ilanı takip edip almak istiyorsanız iletişime geçebilirsiniz. İletişime geçtikten sonra da istediğiniz zaman gelip bizzat test edebilirsiniz. Bu süreçte karavanı ben test etmek açısından bir iki kamp yapmayı düşünüyorum. Yani eksiğimiz var mı? Bunu tabii görmemiz lazım. Çünkü size verdikten sonra da zaten mahcup olmak istemem. Mahcup olmak istemediğim için de eksiklerini görmek adına ben zaten bir iki kamp yapacağım ve orada eğer olur da gözüme çarpan bir eksiklik olursa muhakkak onu tabii telafi ederim. Şu an gördüğümüz kadarıyla herhangi bir eksik yok. Başarılı bir karavan oldu. Hatta ben size bu tanıtımı çekerken de Webasto'yu açtım, işte suyu kullandım. Sıcak su, soğuk su kullanımını yaptık. Giderlerin kontrolünü yaptık. Pis su deposunun derinliğini kontrol ettik. İnvertörümüzü kontrol ettik. Aracı dışarıdan şarj etmeye çalıştık ve içerideki iki yüz yirmi voltları kullandık. Yani bütün testlerini yaptık. Şu an için herhangi bir problem yok gibi. Burada tabii şu merdiven demiri, teras demirleri, bu yaptığımız teras katı. Mesela hani bazı giderlerde söylüyorum ya, işte sanayide şu kadar harcadık, işte demirciye şu kadar verdik. Terastaki giderler de mesela onların içinde. Terastaki ahşaplar, bunlara yapılan emprenye uygulamaları falan, bunlar da buna dahil. E, yansıtmayla burada film izleyebiliyoruz. Yani bu sistemi de buraya oluşturduk.
Onu da hatta zaten tanıtım videosunda görmüşsünüzdür. Tanıtım videosunda olduğu gibi buradaki aparatları yukarı taktığımızda perdeye yansıtma cihazıyla film yansıtarak hoparlörümüzü takarak izleyebiliyoruz. Şurada da bir tane masamız olacak oturmak için. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım hayalini kuran ve böyle bir karavanının olmasını çok isteyen birisine nasip olur. Ve umarım takipçilerimizden, yani sizden birisine nasip olur. Bunu çok istiyorum. Kendisi zaten gelip burada bizzat bizle tanışıp ondan sonra karavanı test edip alıp kendi yoluna gidebilir. Güzel kamplar yapabilir. Hayırlı olsun dileklerimi sunuyorum. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.